Bugün Medicana Sağlık Grubu için gurur günü, hepimiz için gurur günü. Çünkü dünya tıbbında yenilik diye nitelendirebileceğimiz bir olayı İstanbul'daki 3 Medicana Hastanesi'nin hekimleri ortaklaşa çalışarak gerçekleştirdik. Amerika Birleşik Devletleri'nde sadece şu ana kadar Yale Üniversitesi'nin yaptığı şeyi, yani domino nakli tek merkezde 7 çaprazla birlikte yapmamız ülkemiz tıbbı açısından son derece önemli. Medicana Organ Nakli Grubu ülkemizin en büyük çapraz nakil havuzlarından birine sahiptir ve kan grubu uyumlu olsun olmasın herhangi bir vericisi olan her hastanın organ naklini yapmaya taliptir. Çünkü artık bunları Türk hekimleri olarak yapabiliyoruz.